Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Evet sevgili aslanlar, umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Bugün sizin için su falı bakacağım. Su falı bekleyen dostlarım, sizler için niyet alıyorum. Ve şu an beni izleyen kim varsa Aslan Burcu olarak onun için de niyetimi alıyorum. Sizler de dileklerinizi tutun. Ben de en güzel dileklerimi sizler için tuttum arkadaşlar. Bu arada defne yaprağı tütsülemek istiyorum. Açılıma başlamadan önce üzerinizde böyle ne kadar negatif enerji varsa hepsinin gitmesine niyet ediyorum. Aynı zamanda güzellikler gelsin diye niyet ediyorum arkadaşlar. Sağlık, aşk, para, huzur ne istiyorsanız sizin için gelsin. En kısa zamanda sizi bulsun. Şöyle negatif enerjilerinizin gitmesine niyet edelim sevgili dostlarım. Ve defne yaprağımı tütsülüyorum sizin için arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle başlamak istiyorum. Sevgili Aslan Burcu dostlarım, evet, ödemeler, maddi konular, borçlar, borçlanmalar, borçların ödenmesi, özellikle Mayıs ayında maddi konularınızla ilgili daha çok böyle borçların ödenmesi, borçların kapatılmasıyla ilgili süreçler. Aynı zamanda destekler, yani iş alanınızda özellikle iş hayatınızda arkadaşlar iş arıyorsanız böyle bir iş teklifi falan alabilirsiniz ya da işte bir referans olabilir, gerçekten sizin için işte bir referans olabilir, iş bulabilirsiniz ya da çalışıyorsanız iş hayatınızda böyle çok destek aldığınızı hissedebilirsiniz. Kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Onaylandığınızı, takdir edildiğinizi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bu da size güç verecektir. Bu da size daha iyi hissedecektir. Böyle çalışma şevkiniz artacak, kazançlarınız artacak. Kazançlarınız arttıkça daha çok çalışma şevkiniz artacak. Böyle zincirleme, yani arka arkaya birbirini getiren güzelliklerin olduğu gibi hayatınıza yansıdığını göreceksiniz Mayıs ayı içerisinde. Evet arkadaşlar, şimdi yine iş alanlarınızda önemli bir konuşma. Mesela bir iş görüşmesi olabilir ya da işinizde işte bir yükselişle ilgili ya da maaş artışı ile ilgili bir görüşme yapmak isteyebilirsiniz. Yani önemli konuşmalar yapacaksınız arkadaşlar. Başarılı geçecek bunlar. Başarıyı hissedeceksiniz.
Yalnız bir konuda kendinize çok kızıyorsunuz. Kendinize kızdığınız konu aşk anlamında. Ben nasıl inandım, nasıl güvendim, işte niye böyle bir insana güvendim, hiç değer miydi? Yani burada bir sorgulama yapıyorsunuz kendinize. İşte değer miydi? Yani değmeyecek bir insana ben fedakarlıklar yaptım. Onu sevdim. Aşık oldum. Böyle düşündürüyor size. Bir partner böyle düşündürüyor ya da bir kişi, aklınızdaki bir kişi size böyle düşündürüyor arkadaşlar. Yani böyle düşünmeyi elbette ki istemezsiniz ama benim gördüğüm kadarıyla bu karşınızdaki kişi hem sizi seviyor hem de sevgisini belli mi edemiyor diyeyim. Aranızda engeller mi var? Büyük büyük şeyler var. Yani böyle büyük büyük engeller. Bundan dolayı aslında sevgisini belli edemiyor. O engellerin varlığının farkında. O engelleri aşamayacağını düşünüyor. Bir türlü atlatamayacağını düşünüyor. O yüzden sevgisini bir türlü böyle dile getiremiyor ya da içini açamıyor. Ya da böyle dönüp gelemiyor. Affet demek istiyor, belki affet diyemiyor. Ya da başka bir şey konuşmak istiyor, konuşamıyor. Hep kendini tutan biri var sizin karşınızda. Aslında siz onun o kendini tutmasına da çok kızıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki hani ne olacaksa da olsun, yani nasıl olacaksa olsun, nasıl ilerleyecekse ilerlesin. Bunu da diyorsunuz. Yani olmayacaksa olmasın arkadaşlar. Buna da razısınız ama bir sonuç olsun. Ama bu kişi bir türlü böyle bir netliğe de varamıyor. Sizi de Mayıs ayında yine aynı şekilde belirsizlikler bekliyor gibi bu konuda, aşk konusunda. Ama sonrasında zaman geçtikçe daha da netlikler olacak mı? Olacak arkadaşlar. Biraz daha böyle o engeller aşılacak mı? Zaten aranızdaki engeller böyle zamanla kendiliğinden bile aşılabilir. Böyle bunun farkında olabilirsiniz zaten. Bir de üçüncü kişi, üçüncü şahıs etkileri var. Aranızı bozan birileri olabilir. Gözleriniz bunlara açılacak. Aranızı bozan insanların farkına varacaksınız, fark edeceksiniz sevgili Aslan Burcu dostlarım. Evet. Şimdi özellikle arkadaşlar böyle vazgeçmişlik bazılarınızda hissettim. Mesela insan şöyle der ya, yani vazgeçtim. Yani her şeyden vazgeçtim. Hiçbir şey olmasını istemiyorum. Ümitlerim kalmadı, ümitlerim kesildi, bitti. Böyle bir zaman, böyle bir süreç içerisinde olan Aslan Burcu arkadaşlarım, o vazgeçmişliğinizden kurtulacaksınız. Böyle umutlarınız yeşerecek. Çünkü Beklediğiniz iş haberi ise iş haberi, beklediğiniz aşkla ilgili bir haberse onu veya özellikle küsme barışma konularıyla ilgili bir şeyse, yani böyle bir barışma durumu, bir şey sizi inanılmaz derecede böyle hızlı bir şekilde toparlayacak. Hani o vazgeçmişlik haliniz var ya, böyle beklediğiniz, kendinizi belki de birçok konudan çektiğiniz, böyle gelecek haberle birdenbire sizin için harika olacak ve birden ayağa kalkacaksınız. Birden o enerjinizi tekrar eskisi gibi toparlayacaksınız sevgili aslanlar. Zaten o enerjiniz, neşeniz, o hayata karşı böyle güçlü duruşunuz biliyorsunuz ki bazı kişiler tarafından kıskanılıyor. Yani bunu fark ediyorsunuz sevgili dostlarım. Bu durumda tekrar bir ayağa kalkışınız var ya, tekrar böyle bir şeyleri yenilemeniz, böyle o çevrenizdeki insanları bir kere daha kıskandıracaksınız. Gözler bir kere daha üzerinizde olacak sevgili Aslan Burcu'm. Evet, şöyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar şimdi özellikle kendinizle ilgili işte bir imaj değişikliği ya da yaşadığınız yeriniz, evinizle ilgili bir değişim, değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Bir yenilenmek istiyorsunuz yani hani normal işte bildiğiniz şeylerden, monotonluktan bir dışarı çıkmak istiyorsunuz. Bu size iyi gelecek. Bunu yapacaksınız. Ve gerçekten de o yenilenme enerjisiyle çok daha mutlu hissedeceksiniz arkadaşlar. Bu arada bir kağıt böyle var, bir evrak var. Böyle bir kağıt Mayıs'ın 3. haftası özellikle elinize gelen bir kağıt olacak. Evinize, hanenize hatta. Böyle size yeni umutlar yine hissettiriyor. Bu gelen kağıt neyse arkadaşlar. Bir şeye sevineceksiniz yani. Bir şey sonuçlanabilir ya. Bir işiniz olabilir, bir mahkemeniz sonuçlanabilir. Her şey olabilir. Ama size böyle bir iyi hissettirdiğini gösteriyor. Evet. Falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.